Önünden bahsettik, şimdi sıra yanında. Aracın burada 17 inç.
Abone olun, abone. Abone olun. Merhaba Kardon. Dur, önce ben buna sarılmak istiyorum ya.
Ne haber abi? <laughs> Ya, elim havada kaldı, olmadı.
Ben gerçekten buna sarılmak istiyorum. Farkındaysan gözlüklerimi falan da taktım.
Aynen abi, böyle bir dikkatli inceleyecek misin, böyle bakacak mısın gibi hava var.
Evet, çok çok böyle önemsediğim bir çekimdeyim. Benim de acayip neşem yerine geldi. Sanki böyle her şey günlük güneşlik olmuş, bütün çip krizleri bitmiş, bol bol araba geliyormuş, araba fiyatları düşecekmiş gibi bir hissiyata kapılmaya başladım.
Aynen.
Merhaba Kardolar. Bugün gördüğünüz gibi Volkswagen'in yeni şirin mi şirin, tatlı mı tatlı bir arabasıyla beraberiz. Bu arabanın adı ne? Bu arabanın adı T-Cross.
T-Cross.
Bu araba gerçekten benim çok uzun zamandır beklediğim, böyle yeni doğmuş bebek edasıyla karşıladığım bir araba.
Gerçekten şirin böyle, afacan böyle bir çocuk gibi, hani böyle şehir içinde aralardan kaçacak.
T-Roc'ta şey vardı, hatırlar mısın? Şirin mi, agresif mi? Böyle çok arada bir böyle bir kolejli gibi duruyordu.
Aynen. Aynen. T-Roc videosunu çektik. Polo ile kıyasladığımızı düşündüler vesaire. Polo'nun dengi o değil, bu değil.
Evet.
Arkadaşlar Polo'nun dengi bu. Polo'nun SUV'si bu. Zaten platformlara baktığımızda da Polo MQB A0, bu da MQB A0, T-Roc MQB A1.
Evet, T-Roc'un MQB A1'deki kardeşleri de Seat Ateca.
Aynen.
Fakat farklı boyutlarda, farklı diz mesafeleri olabilir ama platform olarak aynı platformda üretiyor. MQB A0 ile MQB A1'in arasındaki fark nedir diye soracak olan takipçilerimiz için de şunu belirtelim. MQB A1'de 4 çeker opsiyonu tanınabiliyorken MQB A0'da sadece önden çekerli araçlar kullanılabiliyor. Aynı platform T-Roc'un 4x4 R versiyonu 300 beygirlik, o yüzden MQB A1 platformunda gerçekleştiriyor. Bu da bir detay olsun.
Bir de şuradan ayırabilirsiniz. Mekanik el freni varsa bu MQB A0'dır.
Evet.
MQB A1'e geçtikten sonra elektronik el frenine geldiler.
Çok güzel özet geçtim biliyor musun? T-Cross MQB A0 platformunda üretilen bir araç. Rakipleri kimlerdir derseniz rakiplerinden ziyade kardeşlerini sayabilirim. Arona, Kamiq.
Bir de A0 platformundaki Polo, Fabia tarzı araçlar. Aynı platform ama onlar B hatchback, bunlar B SUV.
Tamam, neden bu kadar SUV'ler sevildi?
Daha böyle yüksek arabaya binelim. Hacmi de sedandan bagajı yükselterek alırız vesaire. Bu yüzden aslında B SUV araçlar daha çok popüler hale geldi.
Evet, yine söylediklerimize geliyoruz. Avrupa pazarındaki sedanların bitişinin yaklaşmasından yeni SUV'lar doğuyor. SUV'lardan sonra SUV'cuklar doğuyor. Harika bir...
Artık daha da küçüğü gelmez artık.
Ama ben çok mutluyum çünkü ben gerçekten SUV sever bir insanım. Böyle çeşitlenmesi inanılmaz motive ediyor beni. Bu arada abone olmayı, tıklamayı, beğenmeyi, bir şeyler yapmayı unutmayın.
Bir dakika. Ha dur dur, onu ben yapacağım. Bak durdurun abi, durdurun videoyu.
Bir saniye. Dur dur abi dur.
Bak şu ya şurada ya şurada bir yerde. Abone olun.
Ben denk getiririm onu.
Tıklayın. Videoyu izledikten sonra beğenin, beğenmeyin, yorumunuzu yapın. Hepsini bekliyoruz arkadaşlar.
Yorumlarınızı özellikle bekliyorum çünkü gerçekten Türkiye'de ilk defa görülecek bir araç. Şu an trafikte göremiyorsunuz. Bazı ilan sitelerinde görebilirsiniz ama onlardan almayın. Bolca araç var. Gelin buradan araçlarınızı alın. Yetkili servisler bu konuda size gayet yardımcı oluyorlar.
Aynen öyle. Arkadaşlar yetkili servis demişken biz de Volkswagen Acarlar Otomotiv'deyiz. Acarlar İstanbul'da, Kavacık'ta. Kendilerine bize sağladıkları araç için teşekkür ediyoruz.
Evet.
Şimdi detaylı bir inceleme. Detaylı diyoruz ama bizim gözümüzden bu araç nasıl size onu anlatacağız. Haydi başlayalım abi.
Haydi başlayalım.
Evet, Volkswagen'in şirin çocuğuyla beraberiz. Biraz konuşma fırsatımız oldu. Dertlerini dinledik. Uzun bir yolculuktan gelmiş, yorulmuş. Şimdi ben onun dilinden size onu nasıl tanıdığımı, neler gördüğümü anlatmak istiyorum. Artık emekli albaylar bu arabaları sevebilir. Neden sevebilir? Çünkü silecekleri istediğiniz gibi kaldırılabiliyor. Sileceklerden sonra gözüme ilk çarpan detay kaput çizgisinin biraz ovalleştirilerek daha şirin hale getirilmiş olması. Bu araç Style paket, bunun bir alt paketi Life paket var. Bunları neden söylüyorum? Çünkü en belirgin özelliklerden bir tanesi aydınlatma grubu. Style pakette LED projektör aydınlatma kullanılırken Life pakette halojen aydınlatma sunuluyor. Bu kim? T-Roc'un kardeşi. T-Roc'ta gündüz farı olarak kullanılan şirin yüz bunda halojen sis olarak karşımıza çıkıyor. Şu aşağıda görmüş olduğunuz kapalı alanda ise bir alt paketinde olan gündüz aydınlatmaları kullanılıyor. Bunda niye gündüz aydınlatmaları burada değil derseniz, burada gündüz aydınlatmaları harika şekilde fara entegre edilmiş. Park sensörleri ön ve arkada dörder tane olmak üzere standart sunuluyor. Bu harika bir durum. Artık Volkswagen'de arka park sensörü yok, ön park sensörü yok demenize gerek yok. Çünkü ön ve arka park sensörleri tüm paketlerde standart. Panjura geldiğimizde ise yine ortada herhangi bir LED aydınlatma bulunmuyor. Altta bir kromaj var. Burası birebir T-Roc diyebilirim. İnanılmaz benziyor. Zaten Volkswagen'in tasarım dilindeki bu bel detayı da harika bir şekilde burada konumlandırılmış. O yüzden Volkswagen ailesini artık çok rahat birbirine yakıştırabiliyorsunuz.
Aracın ön kısmından bahsettik. Şimdi sıra yan tasarımında. Bu araç SUV. Küçük büyük fark etmez. Her SUV'de ne görüyoruz? Burada dodikler var. Bu dodikler buradan başlıyor, arkaya kadar devam ediyor. Ama onun öncesinde araçta çok güzel bir jant detayı görüyoruz. Araçta Style pakette 17 inç çok güzel jantlar bulunuyor. 5 kollu olması daha da büyük göstermiş jantları. İlk başta baktım 18 mi değil mi diye şüphe etmedim değil ama burada 17 ibaresini görüyorsunuz. Bir alt paket Life'da da 16 inç jantlar var. Şimdi burada güzel bir detay görüyorsunuz. Bu güzel detay nerenin yansıması? Kaputtaki o oyuntul tasarımın yansımasını buraya yapmışlar. Bu detay buradan başlıyor, arka kısma kadar uzanıyor. Buradan güzel hoş bir stoplara kadar bir derinlik hissi katmış. Bu araç SUV dedik. Bu aracın SUV olduğunu gösteren detaylardan bir tanesine tavan rayları. Tavan rayları gümüş renginde. Tabii SUV olduğu için artık tavan rayları her araçta geliyor. Ama burada ekstra bir detay gözüme çarptı. Bu araçta cam tavan yok. Hangi paketi alırsanız alın ya da opsiyon alın, cam tavan bu araçta sunulmuyor.
Şimdi tekrardan öne doğru geldiğimizde burada benim sevdiğim güzel bir detay var. Aynalar katlanıyor. Burada altta krom detayları görüyorsunuz. Krom detaylar arkaya kadar uzanıyor ancak üstte yok. Üstte olması belki ekstra bir şıklık katabilirdi araca.
T-Cross'un arkasına geldiğimizde ise harika bir stop grubu görüyoruz. Bas pakette bile bu aydınlatma grubu sunuluyor. İnanılmaz şık durmuş. İleride bunu daha çok görecekmiş gibi hissettiren bir durum yaşanıyor. Arka detaylara gelelim. Yine marka, model ismi ortada konumlandırılmış. Bu arada reflektörün içerisinde bir sis lambası var. Sadece sol tarafta sunuluyor. Sağ tarafta ise reflektör var. Difüzöre geldiğimizde ise biraz daha modernleştirilmiş bir difüzör görüyoruz. Bunda mış mış gibi yapılan egzoz uçları yok. O yüzden bu benim daha çok hoşuma gitti diyebilirim. Spoiler'e geldiğimizde ise çift renk bir spoiler görüyoruz. İnanılmaz güzel bir hava katmış. Arka camın biraz dar olduğunu görüyorum ama SUV, kompakt SUV'ler için çok normal olduğunu düşünebiliriz. Şimdi biraz daha detaya gelelim. Türk halkının en sevdiği şey bagaj. Sedandan vazgeçememesinin sebebi bagaj. Şimdi T-Cross'a geliyoruz. Diyoruz ki küçük bir bagajı var. Hayır, hiç de küçük değil. 385 litre bir bagaj hacmi var ki bu Golf'le birebir aynı litrede olduğunu gösteriyor. Ama size bir detay vereceğim. Bu bagajı biraz daha büyütmek istiyorsam nasıl büyütebilirim? Gördüğünüz gibi koltuğu ileri kaydırarak çok rahat kullanabileceğiniz bir hale bürünüyor. Bu benim gerçekten sevdiğim özel. Şimdi ben bunun bagajına girmeye çalışmayacağım. Bunun bagajına Emrecan'ı sokacağım. Bak senin için bir de genişlettim de yani.
Bagaj testi bana kaldı. Aynen aynen aynen. Ama ya sığarım abi ben buraya, sıkıntı yok.
Genişlettim. Ama sen girdikten sonra daraltacağım ben onu.
Aynen. İşte araç sıfır olduğu için bunda da saygısızlık olur. Ayakkabıları ben de çıkartayım burada. Bagajın içine giriyorum. Yalnız yükleme işi biraz dar yani burada şimdi. O, ama rahat ha bak. O rahat.
Bu arada belirtmekten geçemeyeceğim.
Kapat abi.
Elektrikli bagaj yok. Bunu da bu arada söylemiş olalım.
Kapat abi. Kapat.
Görüşürüz.
Sıkıntı yok. Görüşürüz abi.
Seni böyle showroom'da teslim etsinler, satsınlar mı seni? He?
Abi promosyon olarak mı verecekler beni?
Sattırayım mı? Sattırayım mı?
Görüşürüz abi. Bay bay.
Evet, T-Cross'un içine geldiğimde benim gibi göbekli birisinin de aslında çok rahat olduğunu görüyorsun. Nereden baksanız bir karıştan fazla boşluk var. O da arkadaki oturanın düşüneceği bir şey olsun. Benim beklemediğim kadar iyi diyebilirim. Neden böyle bir şey söylüyorum? Dekorlardaki bu baklava desenleri ve geçişler hoşluk katmış. Bu arada hemen en sevdiğim özellikten bahsetmek istiyorum. Araçta navigasyon var arkadaşlar. Artık Volkswagen Discovery Media'yı opsiyon olarak değil, standart olarak sunuyor. Bu arada bu araçta kablosuz CarPlay de var arkadaşlar. Telefonunuzu herhangi bir yere bağlamadan medyalarınızı oynatabiliyorsunuz. Aracın plastik kısımlarına gelelim. Herkesin merak ettiği şeyler. Evet, buralar sert plastik. Ama sert plastik konusunda biliyorsunuz benim böyle bir takıntım yok. Neden yok? Çünkü Volkswagen birleştirmelerde o kadar başarılı ki asla ve asla sert plastiklerde trim sesi almazsınız. Sert plastikte trim sesi almadığınız sürece sert plastik benim asla bir sorun değildir. Bu arada T-Cross'ta bir yer yapmışlar. İnanılmaz hoşuma gitti buraya içeri giriyor olması. Açıkçası T-Roc'un yenisinde de böyle bir şey beklerim.
Abi eskiden kaydırmasın diye oraya böyle bir şeyler koyarlardı. Hatırlar mısın?
Evet, o hazır burada.
Yapışırdı.
O hazır.
Aynen hazır.
Gerçekten hoşuma gitti.
Sevdim. Yani mühendisler sanki artık şeyi geri dönüşümleri iyi almış. Daha böyle pratik, daha uzun kullanıma yönelmişler gibi. Böyle süslü değil de daha pratik nasıl hale getirebiliriz diye düşünmüşler. Direksiyona geldiğimizde ise artık Volkswagen bunu aştı diyebilirim. Neden? Bütün modellerinde bu direksiyon standart kullanılıyor. Bu direksiyon tasarımı da 3 kollu. Bunu al Passat'a tak, Touareg'e tak, neye takarsan tak asla fazlalık değil. Sadece R-Line Tiguan'larda bulunan dokunmatik takımını göremiyorum. Fiziksel tuş var. Ben fiziksel tuş seven bir insanım. Benim için problem değil. Ne kadar fiziksel tuş sevsem de buradaki o piyano bilek dokunmatik tuşlar da hoşuma gitmiyor değil. O yüzden öyle olsaydı daha çok severdim. Ama T-Cross beklentileri çok fazla aşmış durumda zaten. Daha fazla da beklentiye girmenin gereği yok diye düşünüyorum. Bu araçta style paket olduğu için hız sabitleme ve hız limitleme standart olarak sunuluyor. Bu çok güzel bir özellik. Ama kadrana geldiğimizde hayalet ekran diye tabir edilen Active Info Display sunulmadığı için de biraz üzüldüm açıkçası. Klima paneline geldik. Yine kıskandım. Niye kıskandım? Dokunmatik Tiguan'da gördüğümüz klima panelini kullanmışlar. Fiziksel klima panelini kaldırmışlar. Artı da olabilir, eksi de olabilir. Dediğim gibi ben fiziksel tuşları biraz seviyorum. Klima da iyi oluyor. Bu arada kullanışlı bir dokunmatik klima olduğunu da söyleyebilirim. Onun dışında buraya geldiğimizde ise beni üzen bir şey var. O da el freni. Aslında üzmüyor ya. Olay bu. Bunu mekanik el freniyle yapamıyorsun, biliyor musun? Kimse seni ciddiye almıyor. Şunu yaptığın zaman arabadan iniş sinirini adam hissedebiliyor. Ne kadar çekersen o kadar sinirlidir. Ama şimdi burada kavga var diye elektrikli el frenini çekince kimse senden korkmuyor. Gözlere geliyorum. Sesi duydunuz. Ayarlı bir kolçak var. Yine kayıyor ve multimedyaya çok rahat bir şekilde ulaşabiliyorsunuz. Torpidoya gelelim. Herhangi bir soğutucu kullanılmamış. Yine standart genişlikte diyebileceğimiz bir torpido gözü var. Sert plastik arkadaşlar. Bu arada ya güzel bir özellik, çekmece var. Maalesef sürücü koltuğunun altında çekmece yok. Evrak rafı var. Olsun, yine bir şey vardır. Ben niye bugün bu kadar her şeyi çok beğendim onu bilmiyorum ama gerçekten beğendim. Belki de beklentilerim çok düşüktü. Beklentilerimin üstünde bir araçla karşılaştım. O yüzden gerçekten koltuktaki deri detayları ve üçgen detay işlenmiş bu dikişlerle neşelendirilmiş koltukları inanılmaz beğendim.
Yarın T-Roc ilanda arkadaşlar.
<laughs> Yani param olsa eşime gerçekten tercih ederim. Çünkü benim gözüm başka bir arabada. Onun videosunu da yine şuradan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Onu izleyin onu. O güzel. O güzel.
Evet, şimdi arka yaşam alanına geldik. Kapıyı kapatalım. Aracın arka yaşam alanı gerçekten geniş gözüküyor. Zaten tavanı da aracın dışarıdan bayağı yüksek gözüküyor. Aracın arka yaşam alanı ön koltuk bana göre ayarlı. Burada nereden baksanız bir 4-5 santimlik bir mesafe var. Ferah yaşam alanı var. Koltuklar da rahat ama isterseniz hani arkada bagaj mesafesi yaratmak için öne aldığınızda biraz daralabilir. Tavana geldiğinizde bir cam tavan olmadığı için tavan çok aşağıya inmemiş. Nereden baksanız burada da bir 4-5 santimlik bir baş mesafesi var.
Arka yaşam alanınızda buradaki kapıyı görüyorsunuz. Kapıda sert plastik malzeme kullanılmış. Klasik, normal. Zaten B SUV olduğu için hiç beni rahatsız etmedi. Kapının arkasında burada harita cepleri var. Gayet yeterli. Standart harita cepleri. Orta kısma geldiğimizde havalandırma ızgarası beklerken burada bir oyuk var. Buraya eşyalarınızı koyabilirsiniz ama bir havalandırma ızgarası olsa güzel olurdu. Aşağıda çok güzel detay, iki tane Type-C USB var. Buradan aracınızdaki telefonunuzu hızlıca şarj edebilirsiniz. Aracımızda şaft tüneli var. 4x4 olmadığı halde buradaki şaft tüneli bana biraz garip geldi ama artık her araçta mevcut zaten. Polo'nun SUV'si diyoruz ya, çoğu detay çok benzer. Arkada bir kol dayama yok, orta kol dayama. Zaten dar bir mesafesi olduğu için beklemek de çok doğru olmaz. Bilmediğin arabada ne detay var abi? Nereden açılıyor? Ha, Polo'dakine benzer. Buradan bir mandal var. Kaldırıyorsunuz. Kaput amortisörü yok. Yani beklentiye de girmemiştim hiçbir şekilde. Normal gayet.
Olsaydı güzel bir sürpriz olabilirdi.
Yani olsaydı güzel bir sürpriz olabilirdi ama dikkat çeken bir detay var. İki tane kilit var burada. Normalde Volkswagen buraya tek kilit koyar, işi bitirir ama çift kilit koymuş. Bu da güvenlik açısından güzel bir detay. T-Cross'ta sadece 1.0 TSI motorlar var. Birincisi başlangıç paketinde manuel şanzımanla sunuluyor. Hepsi 110 beygir. ETSI yok. Gelecek mi? Bu da belirsiz. Gelirse çok güzel olur. Zaten 1.0 TSI motorlar yakıt konusunda kendini kanıtladığı için ETSI'de geldiğinde bunun üstünde bonus olur. Motoru şöyle bir görelim tekrardan buradan. Küçük bir motor zaten. Akü gerçekten çok küçük ama aslında biraz geriye gitmiş. Polo'da da benzer bir akü var.
Sadece 1.0'larda yine motor kapağı kullanılmamış olması biraz üzücü.
Kapak var abi burada, bu kadar.
O kadarcık kapak. Ya 1.0'a bir bu kadar mı?
Aynen öyle abi. Motor sesi gayet güzel bu arada. Polo'da da var benzer motor sesi. Yarım V6 diyoruz. Gerçekten homurtulu bir motor sesi var gaza yüklendiğinizde.
Ne diyorsun? Ya açıkçası ben bir şey söyleyeyim mi? Gerçek söylüyorum. Ben buraya çok daha düşük beklentiyle geldim.
Abi beklentim benim de gerçekten üstünde. Küçük bir SUV alacaksam gerçekten tercih sebebi olur.
Eksilerini artılarını da kısaca bir konuşalım. Bence eksisi benim takıntım olduğu için söylüyorum. Ben cam tavan opsiyon olmasını isterdim.
İç kalitesi gerçekten güzel hani. Fiyatına göre gerçekten çok güzel bir kalitesi var. Araç da gerçekten benim çok hoşuma gitti. Hani dediğim gibi el freni olsa olmasa benim açımdan belki bir o olabilirdi.
Yok, ben onu sevdim. O kavga anında bayağı ürkütücü yani.
Ama sen onu seviyorsun. Biraz böyle çekeyim de ben ineyim.
Bayağı ürkütücü yani.
Aynen. Bu arada fiyatlarından da bahsedelim. 100 küsür bin liralara kadar çıkıyor.
Evet.
Zaten detaylarına Volkswagen'in sitesinden bakabilirsiniz.
Çok detaylı inceleme şansımız oldu.
Hı hı.
Buradan Acarlar'a tekrar teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Acarlar Volkswagen gerçekten bize harika bir ev sahipliği yaptı. Bizi Instagram'da takip eden kullanıcılarımız bilir. Camım çatlamıştı. Camımı sadece bir günde değiştirdiler. Servis müdürümüz Ramazan Bey ve satış müdürü Ercihan Bey'e de ev sahipliğinden dolayı gerçekten çok teşekkür ederiz.
Umarız videoyu beğenmişsinizdir.
Beğendiyseniz standart zaten bunları yapın artık.
Aynen.
Beni sinirlendirmeyin. Oradan beğenin, buradan abone olun, buradan da bir şey yapın.
Beğenmiyorsanız da tıklayın yani, sıkıntı yok. Ama yorum da yazın.
Tabii ki bir Tiguan değil. Zaten fiyatlar da yarı yarıya. Bütçeye uygun bir araç. SUV'de insanlar kendini güvende hissettiği için hem o beklentiyi karşılıyor hem de kompakt boyutlarıyla tam bir şehir içi şirini diyebilirim.
Aynen.
Acayip şirin bir araba. Çok beğendim.
Her yere girersiniz, çıkarsınız. Yakıt makul, çekişi rahat, 1.0 110 beygir. Gerçekten tanıdığımız motor, Golf'lerde gördüğümüz motor.
Tanıdığımız bir motor zaten.
Diyecek çok söz var araç hakkında. Araç yeni. Yani eksiğimiz, yanlış söylediğimiz, hatalı söylediğimiz bir şey varsa affola. Siz de aşağıda yorumlarda belirtebilirsiniz. Böyleydi, böyle değildi.
Yorumlarınızı özellikle çok merak ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Cardo.
Cardo, C ile.
C ile. Cardo diye.
Bu da bu sefer elektrik elektrik hiçbir şey yok.
Elektrik yok. Elektrikler gelecek.
Aynen.
Elektrikler gelecek. Gelecekler. Geliyorlar. Gelmek üzereler. <laughs> Geliyorlar.
Bekleyin.
Geliyorlar.